Arkadaşlar herkese merhabalar, ben HaQQuS, kanalıma hoş geldiniz. Trafikte her zaman kaza riskimiz var. Siz ne kadar dikkatli olursanız olun, karşı tarafın bir anlık dikkatsizliği sizin de maddi manevi zararınıza yol açıyor. Trafikte bazen sinirler gerilebiliyor. Karşı taraf aracından inip üzerinize yürüyebiliyor. Bu tarz durumlarda elinizde kamera kaydı olması gerçekten büyük işe yarıyor. Onun için DDPAI N3 Pro'yu ben incelediğimden beri aracımda kullanıyorum. Faydasını da gördüm. Yine DDPAI markasına ulaştım çünkü memnun kaldığım bir üründü. Daha üst modelleri olan N5 Pro'yu istedim. Çünkü N5 Pro'da 4K çekim yeteneğine sahip. Biraz daha böyle kayıtlar daha canlı, daha net olsun. Aynı zamanda inceleyelim. Şimdi N5 Dual kamera isminden de anlayacağınız ve kutu üzerinde de göreceğiniz üzere 4K bir araç kamerası. Çift taraflı bir kamera. Hem ön tarafa montajını yapıyorsunuz hem arka tarafa. Ön tarafta 4K kayıtlar alabilirken arka tarafta 1080 kayıtlar alabiliyor. 140 derece ön tarafta, 125 derecede arka tarafta kayıtlar alabiliyor. Ön kameranın gece çekimleri ve gündüz çekimleri gayet güzelken plakalar rahatlıkla okunabiliyor. Uygulama üzerinden görüyorsunuz. Üzerinde herhangi bir ekran maalesef bulunmuyor ama telefonunuzla hızlı bir şekilde iletişime geçiyor. 5 GHz'lik ağları destekliyor. Kayıtlarınızı istediğiniz gibi telefonunuza aktarabiliyorsunuz. 5 GHz hızı sayesinde hızlı bir şekilde anlık görüntüleri telefonunuzda hem ön hem arka şeklinde görebiliyorsunuz. M5 Dual'in içerisinde 32 GB'lık MMC bir depolama bulunuyor. Bu da kameranızın kara kutusu, acil durum kayıtlarını direkt bu 32 GB'lık kendi depolama alanına da kaydediyor. Eğer hafıza kartınıza bir durum oluşursa, bozulma vesaire gibi, buradaki 32 GB'lık depolamanın içerisinden anlık acil görüntüleri, kaza kayıtlarını ya da araç park halindeyken aracınızın başına gelebilecek en ufak bir unsuru bile bu 32 GB'lık alan üzerinden tekrar çekebiliyorsunuz. Cihazın kutusunu açtığımız zaman ana kameramızın kendisi geliyor. Ana kameramızın üzerinde dahili bir mikrofon bulunuyor. Bu mikrofon sayesinde araç içi ses kayıtlarını rahatlıkla alabiliyorsunuz.
Evet arkadaşlar, DDPAI N5 Dual aldığınızda araç içerisinde sürüş halindeyken sesiniz bu şekilde kaydoluyor. Kendi mikrofonuna ait şu anda duymuş olduğunuz ses.
Aynı zamanda kameranın kendi üzerinde bir adet microSD kart girişi bulunuyor. Buraya 512 GB'a kadar hafıza kartı yerleştirip sürüşlerinizi hem ön hem arka şeklinde bir klasöre toplayabiliyor. Yine kutunun içerisinden bir adet arka kamera çıkıyor. Yine kutunun içerisinden bir adet çakmaklık çıkıyor. Bu çakmaklık üzerinden içerisinden çıkan ön güç kablosundan güç alarak kamerayı çalıştırabiliyorsunuz. Size kabloları gizlemek için kolaylık olsun diye bir adet spatula çıkıyor. Bu spatula vasıtasıyla kabloları direkt aracınızda montaj yaparken üst kısımlara ya da fitil kısımlarına saklayabiliyorsunuz. Bize gelen modelde opsiyonel olarak sizin de satın alabileceğiniz OBD kiti ve araç radar modülü bulunuyor. Bu araç radar modülünü yine bildiğim kadarıyla N3 Pro'ya da takabiliyorsunuz.